Tarih, olaylar ve olgular arasında neden sonuç ilişkisi kurmasaydı sadece olayların kronolojik olarak sıralanmasından ibaret bir faaliyet olurdu. Arkadaşlar bu çok doğru, çok güzel bir ifade. Yani biz tarihi arkadaşlar şöyle sıralarız ya olayları. Yukarıdan aşağı şöyle hani tarih veririz, yıllar veririz. Kronolojik olarak bir sıralarız. Şimdi bunlar arasında bir neden sonuç bağı olmasaydı. Yani şundan dolayı şu oldu, bu buna etki etti. Bu da böyle sonuçlar doğurdu demeseydik sadece şöyle sıraladığımız olaylar bütün olurdu. Böyle bir faaliyet olurdu. Burada ne anlatılmak isteniyor? Dikkat! Tarih sadece olayların sırasına göre dizilmesinden ibarettir demiş. İşte neden sonuç ilişkisi kurulmasaydı böyle olurdu. Böyle olmadığını söylüyoruz. Dolayısıyla bunu anlatmıyor arkadaşlar. Ge- tarih geçmişteki olayların bir listesidir demiş. Sadece bundan ibaret değil işte. Onu söylemeye çalışıyor. Tarih yalnızca olayların ne zaman meydana geldiğini kaydeden bir disiplindir. Bundan da bahsetmiyor işte. Tam tersi olduğunu söylüyor. Tarih olayların ne zaman gerçekleştiğini araştırmaktan ibaret. Hayır, yine zamandan ibaret değil. Tarih sadece olayların sıralanması değil. Dikkat, bu olayların birbirine nasıl bağlı olduğunu anlama sürecidir diye ifade ediliyor yukarıda. O yüzden cevap E şıkkı olacak. Buna göre öğrencinin aşağıdakilerden hangisini vurguladığı söylenebilir diye sorulmuş. Bir öğrenci hazırlamış olduğu ödevinde dikkat demiş ki tarih bir bulmacaya benzer. Neyi vurgulamak istiyor? Tarih olayların her zaman net ve anlaşılır olduğunu mu vurguladı? Hayır. Bir bulmaca dedi. Benim çözülmesi gereken bir şeye vurgu yapıyor değil mi? Yani çözmem gereken bir şeye vurgu yapıyor. Tarihin bir bütün olarak çözülmesi gereken, evet işte bu karmaşık bir yapı. Bir bulmaca gibi. Yani biz bir bilinmezliğe gideceğiz ve o bilinmezlikte arkadaşlar ne yapacağız? Bir şeylerin peşinde gideceğiz. Bazı ipuçları bulmaya çalışarak bir dedektif gibi çalışacağız. Yani çözülmesi gereken bir nedir? Bulmaca gibi karmaşık bir yapıdır. Dolayısıyla bakın B'ye ulaşılır. Devam ediyorum ama tarihi verilerin her zaman doğruluğunu kontrol edebilmemiz zor oldu. Arkadaşlar yok, bulmacaya benzetti. Her zaman doğruluğunu işte böyle kontrol etmek zor diye bir şey söylenmesi çok mümkün değil. Tarihin öngörülebilir şekilde gelişmediğini ya da tarihi bilgilerin her zaman kesin sonuçlar verdiğine de burada vurgu yok. Az önce zaten B şıkkında vurguladığım yer apaçık görülüyor arkadaşlar. O yüzden cevap B şıkkı olacak. Tarihi çağlara ait bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir diye sorulmuş. Aşağıda bazı tarihi çağların özellikleri var arkadaşlar. Mesela demiş ki Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüne kadar olan dönemdir. Arkadaşlar şöyle alınabilir. Bakın milattan önce üç bin iki yüzde yazının icadıyla başlayıp bazı tarihçilere göre kavimler göçü yani üç yüz yetmiş beş ile bitti. Bazı tarihçilerce de dört yüz yetmiş altı Batı Roma'nın bitişiyle son bulduğu söylenir. Nedir bu? İlk çağdır. Dolayısıyla birinci öncülümüz ilk çağ olacak. Devam ediyorum. Fransız İhtilali'nden günümüze kadar olan döneme de yakın çağ denir arkadaşlar. Cevabım aslında ortaya çıktı. İstanbul'un fethi olan bin dört yüz elli üç ya da Amerika'nın keşfi olan bin dört yüz doksan iki yılı ile bittiği kabul edilen de Orta Çağ'dır. Yepyeni bir çağ başlayacak artık. Dolayısıyla cevabım A şıkkı olacak. Yukarıdaki takvimlerin özelliklerinden hangilerinin ortak olduğu söylenebilir diye sorulmuş. Bakın miladi takvim, Rumi, Hicri ve on iki hayvanı Türk takvimi var. Bunların hepsi Türkler tarafından kullanılmıştır. Bu doğru. Bu ortak. Tamam mı? Güneş yılı esasına göre düzenlenmeleri ortak değil. Burada bunu bozan arkadaşlar Hicri takvim oluyor. Dolayısıyla ikiyi alamam. Bugün halen kullanılıyor olmaları. Bugün halen kullanılan bizim tarafımızdan miladi takvimdir. Dolayısıyla bunları o yüzden alamayacağız. Cevabımız hangileri ortakmış arkadaşlar? Yalnız bir olduğu için A şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi prehistorya yani tarih öncesi devirler ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Arkadaşlar daha önce de söyledim. Bakın dikkat edin. Sıfır milattır. Dikkat. Milattan öncenin bir kısmında yazı vardır. Nedir o? üç bin iki yüz, tamam mı? Yani şu dönemlerde yazı var. Biz şu anda tarih öncesi dediğine göre yazı öncesine bakıyoruz. Bu yazı öncesi dönemde tabii ki yazılı dönem, e, belgelere rastlanmaz. Dolayısıyla A doğru bir bilgi. Tamam. Karanlık çağ, evet bu dönemlere karanlık çağ da denir. Yazılı bilgiler olmadığı için. Bu da doğru. Sümerlerin yazı icat etmesi olan üç bin iki yüzde de bitmiştir. Bu da doğru. Antropoloji ve arkeoloji bilimleri dönemin aydınlatılmasına önemli rol oynar. Ya çünkü yazılı belge yok, tamam mı? O yüzden ırk bilimi olan antropoloji ve kazı bilimi olan arkeoloji bizim için bu dönem için çok önemli. Hazreti İsa'nın doğumu başlangıç olarak kabul edilir demiş. Hayır, Hazreti İsa'nın doğumu bakın sıfır yılı milat başlangıcıdır. Tarih öncesi devirlerin başlangıcı değildir arkadaşlar. Ya da onun bitmesiyle ilgili değildir. Cevap o yüzden E şıkkı olacak. Bu bilgiden hareketle yorumlarından hangileri yapılamaz diye sorulmuş. Tarih biliminde Newton yasaları gibi kesin bilimsel yasalara dayanan tarihsel olgular yer almamaktadır. Evet arkadaşlar, bizim yasalarımız yok. Şu şu olursa kesin böyle olur. Ya da işte bir beylik yıkıldı, işte yerine mutlaka şöyle bir şey olur. Tamam mı? Böyle bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. O zaman her olayın aynı sonucu doğuracağı gibi bir genelleme yapılamayacağına ulaşırız. Bizde böyle yasalar yok dedim ya. Bu yapılacak yorumlardan birisi. Tarih biliminin kesin ve evrensel kuralların olma. Evet işte bunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bizim kesin böyle bütün dünyada geçerli olabilecek evrensel kurallarımız yok. Ya her toplumun yaşayışı, yapısı farklı. Her olay aynı sonucu doğurmaz ya da her neden aynı olayların ortaya çıkmasına neden olmaz, tamam mı? Üçüncü öncüle bakalım. Tarihin tekrar eden olayları incelediği demiş. Arkadaşlar tarih tekrar eden olayları değil, benzer olaylar olabilir, onları inceleriz. Ama tarihte zaten tekrar yoktur. Zaten yukarıda da Biz yasamızın olup olmaması, genel geçer şeylerin olup olmamasından bahsetti. Olayların tekrar edip etmemesiyle alakalı hiçbir ifade yok. Dolayısıyla cevabım C şıkkı olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir takvime başlangıç yaptığı söylenmez diye sormuş. Bakalım. Toplumlar kendileri için önemli saydıkları olayları takvimlerine başlangıç kabul etmişlerdir. Mesela miladi takvim için Hazreti İsa'nın doğumu başlangıç. Müslümanlar için nedir? Medine'ye hicret olan, evet hicret olayı yine başlangıç. Yunanlar olimpiyat oyunlarını başlangıç olarak almışlar. Yahudiler yaratılış yılını, Türkler kavimler göçünü falan takvim başlangıcı yapmamıştır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada E şıkkı olacak. Tarihsel olayların özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. Tarihsel olayların belli bir kanunu ve kuralı yoktur arkadaşlar. Her olay belli bir kanuna göre gerçekleşecek, belli sonuçları doğuracak diye bir şey yok. Doğru bir bilgi. Yeni bulgularla evet değişime uğrayabilir tarihsel bilgiler. Doğru. Geçmişte meydana gelmiştir. Doğru. Arkadaşlar hangi olayı gelecekte diyoruz değil mi? Görmüyoruz, geleceği bilmiyoruz. Belgeler ışığında anlamlandırma esasına dayanır. Doğru. Sadece yazılı belgelerle dikkat. Ya arkadaşlar sadece yazılı belgeyle olmaz. Tarih bazen yazısız belgeyle de aydınlatılabilir. Bulgular ele geçirirsiniz, kemik parçası ele geçirirsiniz, eski çağ toplumlarına ait eşyalar ele geçirirsiniz, oradan yorum yaparsınız. Dolayısıyla sadece belgelerle açıklanan ifadesi yanlış. O yüzden testlerde zaten dikkat edin. Sadece, yalnızca, tümüyle gibi ifadeler genellikle yanlıştır. O yüzden cevap zaten burada da E şıkkı olacak. Türklerin kullandıkları aşağıdaki takvimlerden hangisi zaman dilimlerinin hesaplanmasında diğerlerinden farklı bir ölçü kullanmıştır? Arkadaşlar burada şunu demek istiyor aslında. Bakın şimdi bir sürü takvim kullanmışız. Miladi takvim güneş esaslı. Celali takvim güneş esaslı. Rumi takvim güneş esaslı. on iki hayvanlı takvim o da güneş esaslı. Ama hicri takvime bakıyoruz arkadaşlar. Ay esaslı bir takvimdir. Dolayısıyla bu zaman dilimini hesaplarken aya bakıyor, diğerleri güneşe bakıyor. Farklı olan da hicri takvim oluyor. Aşağıdakilerden hangisinin bir ifade verilmiş ifadesiyle ilgili olduğu söylenebilir denilmiş. Bakalım o ifadeye. Tarihsel bilgi tarihçinin bakış açısına göre şekillenebilir. Arkadaşlar şimdi evet tarihte böyle bir maalesef durum var. İnsanların yetiştikleri ortam, sahip oldukları dünya görüşü tarihi olayları anlamlandırmalarında ya da onu yorumlamalarında çok büyük bir etkendir. Kayıtsız kalamıyor insanlar maalesef. Dolayısıyla tarihe insanların düşünce yapıları karışabiliyor. Yani tarihsel olayları yorumlamada. İşte o zaman bu neyle ilgilidir? Tarih araştırmacılarının kendi perspektiflerine göre farklı yorumlar ve çıkarımlar ortaya koymasıyla alakalıdır. Çünkü arkadaşlar sonuçta bunu da yapan bir insan ve insan kendini geçmişinden, yetiştiği ortamdan soyutlayamayabiliyor. Aslında olması gereken arkadaşlar olabildiğince tarafsız olması. Yani objektif olmasıdır. Gerçekleştirebilirse ne mutlu. O yüzden burada cevap aslında vurguladığı yerde E şıkkındaki cevabımız olacak. Görselde Antik Mısır dönemine ait güneş takvimi kabartması var arkadaşlar. Buna göre Mısırlılarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye de soruluyor.
Tarihi tarih öncesi ve tarih çağlar olmak üzere ikiye mi ayırmışlar? Arkadaşlar neydi bu? Tarihte dikkat edin. Milattan önce üç bin iki yüzde yazı icat edildi. Bunun öncesine tarih öncesi diyoruz. Ya bunlar yazısız dönem ve yazılı dönemde ikiye mi ayırmışlar tarihi buna bakınca? Hayır. Ama bunlar neydi arkadaşlar? Bir güneş takvimi kabartmasıydı. O zaman gök bilimiyle yani astronomiyle ilgilenmişler. Aynı zamanda zamanı da görünebilir hale getirmeye çalışmışlar. Takvim oluşturarak, dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. Bu durumun tarih araştırmalarında aşağıdakilerden hangisini imkansız hale getirdiği söylenebilir diye soruluyor. Tarihi olayların aynı şartlarda aynı şekilde tekrarı mümkün değildir. Niye tekrarı mümkün değildir arkadaşlar? Bu neyi daha doğrusu imkansız hale getiriyor? Özür dilerim. Farklı kaynaklardan yararlanılmasını mı? Hayır. Ya tekrar mümkün değilmiş, tekrar edilemiyormuş. O zaman ben onun deneyini ve gözlemini yapamam. Bir daha gözleyemem yani ben bir şeyi, tamam mı? Olmaz. Bakın gözlem demek eskiyi izlemek demek değil. Bugün video kayıtlarıyla bunu yapabiliriz. Ama biz orada gözlem demek kanlı canlı bulunup arkadaşlar onu yaşamak demek, gözlemlemek demek adı üstünde. Bunun deneyini yapamadığımız için gözlem de yapamayız çünkü tekrar yok. Aynı şartlarda aynı şekilde tekrar etmez. Objektiflik tarafsızlıkla alakalı hiç alakası yok burada. Olayın gel- geçtiği yerde araştırma yapılmasını imkan... Arkadaşlar geçmişte kaldı. O tekrar edilemiyor diye değil. Geçmişte olduğu için olayın geçtiği yerde araştırma yapamıyoruz. Tamam mı? Burada en büyük çeldirici D şıkkıdır yani. Ama neden sonuç ilişkisini imkansız hale getirmez bu durum. Yani farklı şartlarda da olsa neden sonuç ilişkisi kurabiliriz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak.